Herkese merhaba. AMarkets günlük piyasa analizinde karşınızdayız. İsmim Zafer Kara. Öncelikle petrol fiyatlarından başlayacak olursak petrol önemli bir teknik kalıp oluşturuyor açıkçası. Asya seansında petrol fiyatları düşüş eğilimi gösterdi ve bu düşüş eğilimi sonrası bir önemli bir teknik formasyon oluşturdu. Ee, V T I saatlik grafikte O B O formasyonu oluşturdu ve boyun çizgisi desteğinin kırılmasıyla beraber düşüş eğiliminin artmasına sebep olabilir açıkçası. Son zamanlarda petrol fiyatları otuz yedi ile kırk, kırk nokta elli seviyesinin aralığında sınırlı bir fiyat hareketi yapıyor. Çarşamba günü en yüksek seviye, seviyesi olan kırk elli seviyesinden itibaren düşüşlerin hız kazandığını, e, gördük. Şu aşamada saatlik grafikte O B O formasyonu oluşturduğunu gösterdik. Bu da düşüşün önemli bir habercisi açıkçası. Burada sağ omuz oluştu, sol omuz oluştu, boyun çiz-, boyun oluştu ve şu an, e, sağ omuz oluşuyor. Bu sağ omuzun, e, oluşmasıyla beraber, e, boyun çizgisi desteğinden geçen otuz yedi nokta elli dokuz destek seviyesinin kırılmasıyla beraber petrol fiyatlarının otuz dört nokta yetmiş beş seviyesine kadar düşüşlerin önü açılabilir açıkçası. Yukarı tarafta çarşamba gün, günkü, e, en yüksek seviye olan otuz dokuz doksan bir seviyesinin üzerinde yükselişler artabilir ama şu an bizim odaklandığımız nokta boyun çizgisi desteği olan otuz yedi elli dokuz seviyesinin kırılması ve hedef seviyesi olarak otuz dört nokta yetmiş beş seviyesine kadar düşüşlerin hız kazanması şeklinde. Diğer bir analizimize geçecek olsak Euro dolar paritesi. Euro dolar agresif borsa satışları nedeniyle, e, zayıflayabilir açıkçası. Asya hisse senetleri, e, ve A B D ve Avrupa, Avrupa hisse senetlerinin, e, vadeli kontratları A B D ekonomisi ile ilgili endişeler nedeniyle Asya seansında düştü. F E D çarşamba günkü, e, düzenlediği politika toplantısından sonra, e, ekonominin iki bin yirmide yüzde altı nokta beş, e, küçüleceğini, işsizlik oranında yüzde dokuz nokta üç, e, seviyesinde olacağını öngördü. E, sonuç olarak, e, dolar, euro ve N Z D gibi büyüme bağlantılı para birimleri, e, birimlerine karşı güvenli liman özelliği gösterdi. A-, bir de anti risk, e, yen, e, anti risk iştahını gösteren, e, e, dolar Japon yeninde, e, e, doların hakimiyeti söz konusu. F X piyasasında böyle bir, e, klasik riskli, e, görünüm devam ediyor açıkçası. Euro dolar Avrupa Amerika seansında borsa duyarlılığı iyileşmesi teknik olarak teknik, e, tablolarında belirttiği gibi, e, daha derin bir düzeltme içerisine girebilir açıkçası. Euro U S D günlük grafikte iki bin on sekiz düşüş direncinden döndü. iki bin on sekiz trend, e, çizgisi buradan geçiyor. iki bin on sekiz trend çizgisinden döndü ve aşağı yönlü momentumun, e, arttığını, e, izledik. Burada önemli bir fiyatlama var. bir on üç seksen dört, bir on üç otuz altı aralığı. Bu direnç bölgesinin, e, e, paritenin gidişatında önemli bir yol alacak, yol gösterecek gibi bizlere. Burada bir on üç seksen dokuzun üzerinde günlük kapanışlar, e, yukarı yönlü momentumun artmasına, bir on dört kırk altı ve bir on dört doksan altı seviyesinin üzerinde, e, Mart ayı zirvelerinin tekrar oluşmasına neden olabilir açıkçası. E, diğer bir taraftan e, Mayıs ayı sonundan itibaren artan desteğin kırılma riski taşıdığı için e, burada önemli bir e, duruş noktası oldu. Bu da bir on üç otuz altı. Önceki analizlerimde bir on üç yirmi üzerinde kapanış bir kararsızlık mumu vardı. bir on üç yirmi üzerinde kapanışlar pariteyi bir on dört üzerine taşıyabileceğini söylemiştik. Şu an bir on üç otuz altı desteğinin kırılması burada önemli bir destek seviyesi. Bu, bu direnç bölgesinin önemli bir seviyesi. Bu seviyenin altında bir günlük kapanış gördüğümüz zaman e, paritede bir on iki on üç, bir on iki otuz dokuz destek e, noktasına doğru fiyatlamanın devam edeceğini düşünüyoruz ve teknik e, anlamda daha derin bir düzeltmeyi e, katalize edebileceğini düşünüyoruz. Burada e, bir on iki on üç, bir on iki otuz dokuz bölgesine kadar e, Euro doların bir on üç otuz altı seviyesinin kırılmasıyla beraber oluşabilir. Fakat burada bir on iki on üç'ün altında bir fiyatlama oluşursa agresif kazanımlar tersine çevrilir ve yükseliş momentumu artık son, son bulur ve e, paritenin bir on bir kırk yedi seviyesine kadar düşüşlerin önü açılabilir. bir on bir kırk yedi seviyesinin altında da bir on bir sıfır dokuz seksen bir destek bölgesi Euro dolar paritesinde e, öne çıkıyor açıkçası. Burada e, direnç bölgesi bir on üç seksen dokuzun üzerinde yukarı yönlü bir momentum oluşur ve günlük kapanış yaparsak burada e, bir on dört kırk altı, bir on dört doksan altı, e, bir on üç otuz altı destek seviyesinin altında bir fiyatlama görürsek gün içerisinde bir on iki on üç, bir on iki otuz dokuz seviyesinin bölgesine doğru düşüşlerin artacağını, bu seviyenin de altında paritenin bir on bir kırk yedi bölgesine kadar düşeceğini bekliyoruz açıkçası. Diğer bir analizimize geçecek olsak S and P beş yüz. S and P beş yüz düzeltme görünümü sergiliyor açıkçası. Endeks piyasadaki büyük, büyük seviyeyi kritik bir e, testin eşiğinde açıkçası. Ayılar görünümü ele alıyor. Önemli bir hareket beklentisiyle e, ayılar satış momentumunu arttırıyor açıkçası. Pandemi, pandemiye dair krizin düşmesinden sonra son zamanlarda borsaların iyi bir performans gösterdiğini gördük. S and P beş yüz Mart ayının başlarındaki zirve, zirveler üzerinde kırıldı ve günlük bir kapanış yaptı. Bununla birlikte Fed, Fed, son, e, dünkü F O M C toplantısından sonra e, Fed'e dair büyük bir hayal kırıklığı oluştu, oluştu. Ama hala A B D'ye dair ve küresel ekonomiye dair V şeklinde bir iyileşme beklentileri devam ediyor açıkçası. Açıkçası. Teknik olarak e, e, S and P beş yüz endeksini incelediğimiz zaman burada günlük grafikte şu şurada bir önemli bir e, kararsızlık mumu sergiledi. E, e, bu kararsızlık mumundan sonra yükselişin e, hızlandığını ve daha sonra yükselişin tükenmesiyle beraber ard arda üç günlük bir e, e, düşüş mumu sergiledi. Piyasada bu da önemli bir e, e, grafiğin önemli bir zayıflık gösterdiği anlamına geliyor. E, piyasa şu an e, Çok önemli bir günlük mum yarattıktan sonra yükseldiğini ve daha sonra yükselişin tükenmesiyle beraber düşüşlerin hız kazandığını söylemiştik. Bu da tam bir düzeltme anlamına geliyor açıkçası. Ve şu aşamada S and P beş yüz endeksinin iki bin dokuz yüz elli seviyesine kadar düşeceğini düşünüyorum ben. Bu seviyeye kadar satışlar e, gün içerisinde e, ve cuma günkü e, seansa kapanışına kadar bu seviye iki bin dokuz yüz elli seviyesine kadar düşüşlerinin önü açık gibi gözüküyor. Yukarı tarafta üç bin iki yüz elli yedi seviyesi var. Bunun üzerinde e, yeni yüksekler oluşabilir ama şu an e, düzeltme girişiminin devam edeceğini, iki bin dokuz yüz elli seviyesine kadar düşüşlerin önünün açık olduğunu e, görebiliyorum açıkçası. E, yatırımlarınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Herkese teşekkür ediyoruz AMarkets analizlerini izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler dileriz.